Oğlum ne yapacaksın öyle? Oha.
Bir tane daha var.
Ben, ben de deneyeceğim.
Bunun topu nerede? Topunu tut. Ama mavi topu alacak baksana. Ha burada. Gördün mü? Bak bak. Bak.
<laughs>
Bak bak.
Ben yapamıyorum. <laughs>
Bak şöyle bak.
Hepsi uçuyor.
Çok kuvvet uygulama. Bak sen gibi böyle yapıyorum uçuyor. Aa bak. Bak lan bak.
Versene. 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 <laughs> Ya gel.
Ben ama
Evet. Aa. Git izle abini.
İlla abi. Bak sen böylesin bak.
Benim havalandı.
Ayağım bok gibi kokuyor.
Benim mi? Ya yürü git ya, yeni şey değiştirdim. Seninkisine bak. Sarılaşmış değiştirmeden. <laughs> Ya iyi, al şunu ya. Ben eve gideceğim. Annem çağırdı.
Gitme.
Gitme. Satrançta nasıl sana saplamıştım? <laughs> Şansa bağlamıştım seni.
Her gel oyun oynayak. Oyun çıkaracağım, oyun oynayak. Ya oynayak mı kızma birader?
Olur.
Kızma birader.
Gel boy ölçelim sen de.
Oturarak.
E hayır.
Sen gibi.
<laughs> Oğlum gel şuraya dur.
Kaşına.
Gel aynada. O ben seni geçmişim baya. Sen bana bu parmak ucunda da yetişemezsin. Değil mi?
Evet şimdi bak. İşte.
<laughs> Nereye işte ya?
Açılmıyorlar.
Ya ver şunu. Dur oğlum.
Ni ni ni.
Bu nasıl kızma birader oğlum?
Sıva birader.
Benim bildiğim kızma birader değil bu.
Tamam ver ver ver. La yeter.
Oğlum yırtacağım ben bunu. Aa oğlum bu nasıl kızma birader ya? Kürt kızma birader.
Ne Kürt kısmı birader. Ne renk olacağım?
Yırtık lan bu. Ha!
Nasıl yırtık mal böyle oluyor.
Pa!
Böyle oluyor.
Ok. Hangi renk olacak?
Ben yeşil.
Ok. <laughs> Ok.
Sen pembe ol.
Siktir. Koy şunları al zarı.
Hmm.
Ya zarı. Allah. Ben turuncu olacağım. Çakma kızma birader. Aa, bu ne ya? Ya dayı o zaman ben mavi olacağım.
Ben burada. Ne oğlum bu yerde kaldım o.
Ya değiştirmeye gerek yok aslında. Bu mor mu?
Hmm.
<laughs>
Pembe ol. Daha iyi.
Yok. Ya buraya mı koyuyoruz?
Zar.
Burada.
Ben atıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Adam akıllı böyle, böyle yapacaksın.
Dört. Ay dört evet.
Böyle yapacaksın. Dur bekle.
Dört ver.
Öyle gösterin.
Beş. Ay dört. Üç.
Onları da şöyle çalkalayayım sana. Aha. Sal bir daha oynuyor.
Buraya.
Buraya mı? Oğlum bu nasıl kızma birader? Altı.
Altı.
Dur. Yanına çıkabiliyor musun?
Ve İstersen bunu da alabiliyorum.
Yanına çık. Heh. Gel. Dört. Bir, iki, üç, dört.
Allah Allah. bir, iki, üç, dört.
Dört. Bir. Aa, unuttum.
On beş geldi sana. Gerizekalı. beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir.
Ne oldu?
Atayım mı?
Ha, ver oğlum sen ya.
Atayım atayım.
Ya yere git ya.
Atmadım mı?
Ver. <laughs> dört. bir, iki, üç, dört. Kaç? iki. Ver.
Atmadım daha gerizekalı.
<laughs> Ya, ya yürü git.
Atmadım.
<laughs> dört krizi var. iki.
Üç.
altı. Dur.
Beş. Hadi be.
altı dur.
Altı.
Çık.
Ebenin.
<laughs>
Bana altı çıkmıyor ya. Ya!
Gerizekalı zar gitti. Oho. Aga.
Giriyordu.
Lan oğlum yok oldu lan bu.
Alamadım mı?
Aldım. <laughs> Lan cips çıkarmış. Nereden çıkardın onu?
Götümden.
Üç. <laughs> Aa çarptı aga.
Gel. Hayır ya, altı.
Aa, aa, aa.
Hayır. Bir daha oynama, oynamam gerekiyor.
Hadi hadi ha. Ağlama. Ağlama. Ben de atmadım.
Ya sik. Üç.
Kaç geldi şimdi?
İki.
Aa, tamam ben üç attım.
Hayır, iki attım.
<laughs> Ya yürü git. Aa, üç taşım sığmıyor abi. Ben artık şunları oynayayım ya.
Üç.
Lan. Başlangıçta buraya mı gelecek?
Hayır.
Ha. Burada geliyor başlangıç. Neyse. Ee, sayılmaz say. <laughs> Sayılmıyor oğlum, sayılmıyor.
Bir. Bir.
Elimden çarpıyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sayılmıyor.
Aa, yatacağım. iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört. Aha.
Ee, kendi alanında yiyemiyorsun, öyle bir kural var.
Oluyor.
Kendi alanında yiyemiyorsun.
Ya oluyor.
Kendi alanında yiyemiyorsun, yanıma gel.
Hı-hı.
Yemiyorsun. Öyle bir şey yok.
Ya, ya, ya.
Öyle bir şey yok.
Ya ben biliyorum ha.
Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey.
Oluyor.
Yok öyle bir şey. Olmuyor.
Oluyor oluyor.
Olmuyor. Benim anne annemlerin kuralında yok. Neyse. Beş. E, bunu oynayayım, sen önüme geçme. Ha ha ha. Bir, iki, üç, dört. Bir tık önüme geliyor. Bir, hayır bir tık önüme geliyorsun.
Aha geç.
Yiyemiyorum.
Ya ya git.
Ya gerizekalı bak.
Seninki buradaydı. Seninki buradaydı.
Buradaydı. Hayır bak bir, iki, üç, dört, beş. Buradaydı benim.
Al sen buradaydın.
Ay bir daha.
Yemin ederim al annem babam ölsün.
Tamam ya oynamaya çok sıkıldım. Çok kötüymüş kızma birader. Ya.
Ne yapıyor?
Oynamak. Benim taşım da uçmuş zaten. Nereye koyacağız bunları? İçine mi atacağız? Ama bunu da atıyordum yanlışlıkla. <laughs>
<laughs> Ne? Dünyanın en acı cipsi. Dünyanın en acı cipsi.
Neyse ben eve gidiyorum. Yiyin şimdi.
Aa! Yiyeceğim.
Hayır.
Aa. Şimdi bize acı sos getireyim. Bunu dökelim böyle böyle çalkalayayım öyle yiyelim.
Hmm. Hayır ya.
Olur.
İki tane kaldı zaten.
İkisi. Şuna bak.
Bakayım. Gelemiyorum. Ya.
Yasi. Dur acı sos getireceğim buna bak.
Mal mısın sen?
Orada yok. Ne yazıyor bunda?
Ne?
Ne yazıyor?
Ketçap. Çokça ketçap.
Acı sos.
<laughs>
Acı sos. Şimdi iki yüz parça sıktım.
İki yüz parça mı sıktın? Ok. O şarkı ya.
Aa, elim acı sos oluyor.
Olmazsan olmaz.
Acı sosu sıktım.
Büyümez çiçeklerin toprağım olmaz.
Bak. Acı sos.
Büyür gider bahçelerin olmazsan olmaz.
Olmuştur değil mi?
Evet.
Şimdi al.
Hiç bok olmamış.
Nasıl olmuş?
Hep ekranı içeri fırlat.
Ye.
Acı değil ki. Acının ağzı yok.
Bu bildiğimiz ketçap. Lan. Acı mı? Yok. Bitti. Bekleyin lan iki dakika.
Videoyu durdurdum.
Ya ne yapıyor? Mal mısın sen?
Gel buraya.
Tuvalete.
Ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum. Geldim. Aa! Oha.
Neyse ben eve gidiyorum. Annem çağırıyor.
Biraz daha dur ya.
Annem çağırıyor.
Biraz.
Evde de P U B G oynarız.
Ha? Yok ben gitmeyeceğim.
Ben gidiyorum.
Biraz daha dur.
Ah, gelirim bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.